3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadol Yayıncılık 6. Ünite Canlılar Dünyasına Yolculuk Sayfa 188, 189, 190 Doğal Çevreyi Korumak İçin Yapılması Gerekenler Etkinlik Soruları ve Cevapları. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Doğal Çevreyi Korumak İçin Yapılması Gerekenler Cevapları. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 188 Cevabı. Aşağıda verilen soruyu cevaplayabilmek için çeşitli kaynaklardan araştırma yapınız. Araştırma sonuçlarını sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Doğal çevreyi korumak için yapılması gerekenler nelerdir? Cevap: Doğal çevreyi korumak küresel çapta bütün insanlığı ilgilendirir. Çünkü doğal dengenin bozulması, çevrenin kirlenmesi küresel bir sorun olarak bütün dünyayı tehdit etmektedir. Bu nedenle canlılık faaliyetleri aksamakta, canlıların nesli tükenmekte, çevre yok olmaktadır. Doğal çevreyi korumak için şunları yapmalıyız. Çevre kirlilikleriyle mücadele etmeliyiz. Atıklarımızı ayrıştırmalıyız. Geri dönüşüm faaliyetlerine destek olmalıyız. Çevremizi korumalıyız. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 190 Cevabı. Not: Bu çalışmayı yapmak için sınıf öğretmeniniz ve okul idarecilerinizden gerekli izinleri alınız. Gerekli malzemeler: 3 tane atık toplama kutusu, 3 tane dosya kağıdı, bant. Yapılacak çalışmalar: 1. Sınıfınıza 3 tane atık toplama kutusu temin ediniz. 2. Dosya kağıtlarına sırayla plastik, kağıt ve diğer atık maddeler yazınız. Bu kağıtları atık toplama kutularının üzerine bantlayınız. 3. Gün içindeki beslenme ve öğrenme faaliyetleriniz sırasında oluşan atık maddeleri uygun atık toplama kutularına atınız. 4. Plastik ve kağıt toplama kutuları dolduğunda, atıkları okul idaresinin belirlediği bir yerde muhafaza ediniz. 5. Atıklar yeterli miktara geldiğinde yaşadığınız yerleşim biriminin belediyesindeki ilgili birime teslim ediniz. 6. Bu çalışmayı öğrenim hayatınızın diğer kademelerinde de uygulamaya çalışınız. Not: Etkinlik sürecinde evinizdeki atık kağıt ve plastikleri de atık toplama kutularına atınız. Neler gözlemlediniz? Bu etkinliğin doğal çevrenin korunmasına ne gibi katkıları vardır? Cevap: Geri dönüşüm için gerekli olan her türlü atık ayrımı bu kutularda toplanacak ve böylece geri dönüşüme kazandırılacaktır. Bundan dolayı yararı olacaktır. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Doğal Çevreyi Korumak İçin Yapılması Gerekenler Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.